Yangınların arka planlarında sizce sıkça konuşulan konulardan biri, biliyorum süremiz kısıtlı, hızlı hızlı sormaya çalışıyorum.
Evet, teşekkür ediyorum, sağ olun.
E, maden faaliyetleri, turizm faaliyetleri veya bir takım terör unsurları var mıdır diye bir sorum var size.
Şimdi en sondan başlayalım. Çünkü bu terör unsurları iddiası zaman zaman sosyal barışı da bozuyor.
Evet.
İki yıl önce Antalya'da e, o e, yangın olduğunda efendim bunu P K K yaptı denildiğinde e, bir takım yirmi bir kırk yedi plakalı araçlar durdurulup içindeki masum insanlar dövülmüştü. E, biz valiliklerin ve başsavcılıkların açıklamasıyla bağlıyız. Yani akıl yürüterek bunu P K K mı yapmıştır diyemeyiz. Hatta biliyorsunuz Ateşin Çocukları İnisiyatifi diye bir grup var. P K K'ymış gibi e, sosyal medyada e, provokasyon yapıyor. Niçin provokasyon yapıyor? Örneğin Kocaeli'de bir fabrika patladı. Bu, bu yangını da biz çıkarttık diye sahiplendiler. Halbuki bir fabrika teknik olarak e, e, elektrik kontağından e, yangın çıktı ve patlamıştı. E, e, Antalya, İzmir, Mersin son beş yıl için söylüyorum. Büyük yangınların çıktığı yerlerde devlet bir P K K ve terör izini bize izah etmiyor. Bu konuda benim soru önergelerim var.
Evet.
P K K yangın çıkartır mı? Tabii ki çıkartır. İnsanı öldüren bir terör örgütü e, doğayı mı yakmaz? Bu başka bir soru.
Bu net yani, evet.
Ama ama başsavcılık ve valiliklerin açıklamalarında biz bunu görmüyoruz. Bunu doğru anlamalıyız ki bir, rant odaklı bir yangın çıkartma varsa ona itiraz etmeliyiz. İki, insan hatasıyla çıkan bir yangın varsa ona itiraz etmeliyiz. Açıkçası Bursa'da da bir FETÖ'cü diye bir çocuktan bahsettiler. Ben ona da çok ihtimal vermiyorum. Yani artık P K K olayı da farklı bir yola girdiği için bu yıl e, suçlamalar FETÖ üzerinden e, şey oldu adeta, e, e, evrildi adeta.
Hı hı. Evrildi değil mi?
E, yangına dönersek e, vatandaş şunu diyor. Son on yılda yangın çıkan bölgelerin çok önemli bir kısmına maden arama faaliyeti ve izniyle ilgili tartışmalar olmuş. Elbette devlet orayı madene açabilir, bunu biliyoruz. Ama şunu da biliyoruz, köylü buna direnç gösteriyordu. Yangın olunca köylünün direnci kırıldı. Hem köylü orayı terk etti hem de zaten oralar e, ağaçsız e, bir hale döndü. E, bir gazeteci arkadaşımız, ismini direkt hatırlayamadım, tek tek bu haritaları eşleştirdi. Devletin bunlara cevap vermesi lazım. Üçüncüsü, turizm bölgesinde çok örneği var. Bir lokasyonda, öyle büyük yangınları kastetmiyorum, kırk dönüm, elli dönüm bir yerde yangın çıkıyor.
Bakıyorsunuz orada bir otel bitivermiş. Bunun da örnekleri var. E, o zaman vatandaş diyor ki bu yangınların maden arama çalışmalarıyla, turizmle bir bağı var mı diyor.
Şimdi.
E, burada biraz devlete ve iktidara güvensizlik aslında acı da bir soru.
Evet.
Yani e, mesela e, bence bir ormanın e, yakılması bir grup insanın öldürülmesi gibidir.
Çok acı.
Orman içinde e, o kadar canlı var, e, irili ufaklı hayvanlar var, e, doğal canlıları var. Yani o habitatta bulunabilen, başka bir yerde yaşayamayan, siz onların hepsini yok etmiş oluyorsunuz. Ve e, e, insanlığa büyük bir zarar vermiş oluyorsunuz. Ha birini çekip öldürdünüz, ha bir ormanı yaktınız.
Kesinlikle.
Ama bu vesileyle şunu söyleyelim. Vatandaşlarımız lütfen orman alanlarında piknik yapmasınlar. Lütfen cam artıkları başta olmak üzere plastik, su şişesi, e, kolay alev alabilen, e, güneş ışığında kırılma yaratarak e, ışığın yoğunlaşması yoluyla e, alev almasına sebebiyet verebilecek e, e, hatalardan kaçınsınlar. Çevrelerinde gördüklerinde anında ilgili yerleri uyarsınlar. E, mesela bu yıl şunu da gözlemledik ve çok üzüldüm. Orman köylüsü devletine küstüğü için orman yangınlarında sorumluluk almıyor.
Çok acı.
Yani mesela biliyorsunuz Gülnar, Mut, Çamlıyayla'da yirmi yaşında meyve ağaçları kesiliyor.
Evet.
E, halbuki burası metruk alanda yapılan dikim. Yani onu yapmak için adam bir orman ağacını kesmemiş. Boş bulduğu yere dikmiş. Zeytin ağaçlarını kesiyor yirmi beş yaşında, otuz yaşında.
Hı hı.
Halbuki sen o bir formül bulup o zeytin ağaçları da orman varlığının bir parçası. E, ve vatandaş oradan üç kuruş ekmek yiyor. Sen bunu yönetebilirsin. Buna uygun, nasıl ki biz geçen gün bir maden için kırk bin zeytin ağacının taşınabileceğine dair bir yasa çıkarttık mecliste. Biz direndik de iktidar çıkarttı. O zaman Gülnar'da, Mut'ta, Çamlıyayla'da orman alanı içerisinde başka bir orman ağacını kesmeden dikilmiş zeytin ağaçları için, meyve ağaçları için de bir formül üretilebilir. Bu çok mümkün ve kolay. Ee, ama orman köylüsü de e, ağaca, pireye kızıp yorganı yakmasın. O orman hem onun varlığı hem bizim varlığımız, e, hem e, kurumları duyarlı hale getirmekte hem de e, e, müdahale etmekte sorumluluk alsın. Son olarak orman mevzunda e, Mersin ve Antalya valiliklerimizin bu yıl açıklaması oldu.
Hı hı.
Enerji nakil hatlarının e, yarattığı tehlike nedeniyle e, hem söndürme faaliyetleri zorlaşıyor hem de günler, günlerce elektriksiz kaldı. E, o zaman E, biz bu kadar pahalı elektrik satın alıyorken ve enerji firmaları için her türlü imtiyaza göz, yum, göz yumuluyor ve destekleniyorken devlet eliyle, onlar da bir zahmet bu enerji nakil hatlarını yenilesinler.
Ya da bedelini ödesinler verdikleri zararın.
Hem hem yangına devlet yapsın ya da devlet yapsın faturasını onlara kessin.
Evet. Evet.
Hem yangına sebebiyet vermesinler hem de yangınla mücadelede devlet korkusuzca o alanı e, e, su, su yolu, yani havadan ve karadan e, e, su basmak suretiyle kontrol altına alabilsin. Demesin ki buradaki nakil hatları yeni bir yangına ya da yeni bir faciaya sebebiyet verir mi? Bu, bu şekilde orman <laughs> faslını kapatmış olalım.
Peki.